Bu bizim film. Arka mahalle konuşmaz dilim, yazar deftere. Ah. Beton üstü ayaklar çıplak, hayal kuran çocuklar uykusuz. Gündüz susar, gece anlatır, her köşe başı biraz umutsuz. Üstü başı tozlu hedefler, cepler boş, kafalar dolu dertler. Sorarım kendime bazen, bu yolda kalmak mı dönmek mi merakla. Bu sokakların dili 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 konuşur içimdeki öfkeyi. Yüküm ağır ama belli değil, taşırım içimdeki herkesi. Bu sokakların dili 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 söyler unuttuğum gerçekleri. Düşsem de kalkarım sessizce, kaderle değil kendimle derdim. Kırık kaldırımda izlerim dün düşen ben bugün dimdik. Kim bilir kaç kere yandım, artık külüm bile taktik. Her sabah aynı durak, aynı yüz, aynı yalan. Yarın düzelir bende güler geçer olduğum içim susar. Yeah. Gözlerim söyler. Kaç gece saydım tavandaki çatlakları, kaç kere sordum kim tutar kanatlarımı. Cevap yok, sadece nefesim var. Yol uzun ama yenilmek yasak. Bu sokakların dili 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 konuşur içimdeki öfkeyi. Yüküm ağır ama belli değil, taşırım içimdeki herkesi. Bu sokakların dili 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 söyler unuttum gerçekleri. Düşsem de kalkarım sessizce, kaderle değil kendimle derdim. Bu sokakların dili bende, susmam artık kalem elde. Dün tek başımaydım belki, yarın aynı sokakta efsane. Bu sokakların dili bende, susmam artık kalem elde. Dün tek başımaydım belki, yarın aynı sokakta efsane.